Brawl Stars, Brawl Stars, tanımam kimseye ben şans. Brawl Stars, Brawl Stars, tanımam kimseye ben şans. Haydi durma kaç bugün alınacak ödül. Daha çok yolun var ve unutulacak dünün. Önünde kupalar var, yanında takımım var. Elinde alanın var, şansının da elleri var. Bitmez bu hesaplanma, sonu zor ya da elmas kapmaca vs ödül hava hadi baba. Şansım olmadı, şansım hiç doğmadı. Savaş topuna baba, bu durum olmadı. Son saniye, iki kişi gerideyiz ve takımdakiler ölmüş ya kalmışım geride. Ne yapsam korkuyorum, ultimi açık biliyorum. En zayıf anlarında ultimiyle dalıyorum çok. Geç artık kaçma. Çünkü üç saniye kalmış, hepsini almış. Basket stoperle artık biliyorsun. Geç artık kaçmayın. Çünkü bir saniye kalmış, iki kalmış, son son yumruk.
Oyunu kazanmış, Karşıma çıkacaklar.